Tatile gitmiştik. Orada babam beni böyle ağaca çıkarmıştı.
Sen ağaca mı tırmanmak istiyorsun minik sincap?
Evet.
Tamam o zaman. Bak şimdi ben seni tutacağım. Sen de tırmanacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bas bakayım oraya.
Yapabiliyorum değil mi dayı?
Evet, gayet iyi gidiyorsun.
Bak Zehra abla, tırmandım bile.
Evet, harikasın.
Tamam mı? İnelim mi artık?
Tamam.
Hadi gel bakalım. Hoppala. Aferin sana.
Ama bence dayın ağaca çıkamaz.
Çıkarım çıkmasına ama bu ağaç biraz ufak gibi.
Hmm. Taşısa çıkardım diyorsun yani.
Çıkarım tabii.
Asya'cığım, dayına sorar mısın hayatında hiç ağaca tırmanmış mı?
Çıktın mı dayı?
Çıktım tabii. Ama sen onu bana değil. Zehra ablana sor bakalım. Çıkmış mı çıkmamış mı? Öğrenelim.
Ben salıncağa bineceğim.
Tamam ama dikkatli ol.
Evet. Cevap vermedin.
Ben çocukken üzüldüğümde hep bizim bahçemizdeki büyük dut ağacına tırmanırdım.
Üzüldüğünde.
Hı hı. Annem bana kızdığında, azarladığında.
Çok kızar mıydı? Yani en çok neye?
Bilmem. Genelde nedensiz yere. Ben de ya ama neden? Ben bunu hak edecek ne yaptım diye kendimi sorgularken soluğu dut ağacının dibinde alırdım.
Özellikle de babam evde yoksa. Koşup hemen ona sarılırdım. Kocaman gövdesi, kola benzettiğim dallarıyla bana sanki şefkatli bir anne kucağı gibi gelirdi. O ağaç beni annemin nedenini bir türlü anlayamadığım öfkesinden, sevgisizliğinden korurdu. Saklardı. Ya da belki de ben öyle hissederdim. Özellikle de böyle baharlarda yaprakları saçlarıma, yüzüme, ellerime değerdi. Sanki beni teselli etmek istermiş gibi. O dut ağacını çok sevdim ben. Hatta belki de onun sayesinde tüm ağaçları. Hani senin deniz tutkun var ya. Ben de ormanlara belki de bu yüzden bu kadar düşkünüm. Sen çok şanslısın Ömer. Ama henüz farkında değilsin.
Hangi konuda?
Annen. Biliyor musun? Ben şurada annenin gözlerine baktığımda hayatım boyunca neyden yoksun olduğumu anladım. Bir annenin nasıl olması gerektiğini. Küçük bir çocuğun annesinin gözlerine bakıp sevgiyi, şefkati, hatta merhameti arayıp bulamaması ne demek bilemez.
Benim annem gözlerime hiç anne gibi bakmadı Ömer. Annenin sana baktığı gibi. Hatta bana baktığı gibi. Yüreğinden taşan sevgiyle, şefkatle bakmaya kıyamaz, doyamaz gibi. Ben Jülide anneye her sarıldığımda buram buram anne kokusu alıyorum. Belki de çok isteyip de sana veremediği sevgiyi benim üzerime boca ettiği içindir. Ben onun sevgisini hissettiğimde bunca zaman neyden yoksun olduğumu anladım. Neden hep bir yanım eksik, bir yanım yarım. Onu anladım. Belki de bu yüzden çok sevdim Jülide anneyi. Seviyorum. Bilmiyorum. Belki de bu yüzden gözlerine her baktığımda içim titriyor. Sana çok bencilce gelebilir ama belki de ona bir şey olacak diye bu yüzden çok ama çok korkuyorum. Ya da gitmesinden. Ömer, ben bu sevgiden, bu kokudan mahrum kalma istiyorum.
Ben geldim.
Gel bakalım cimcime.
Hoş geldin.
Hadi şöyle bir üçlü selfie çekelim.
Hadi. Gülümseyin bakalım. Şimdi bunu annene gönderelim değil mi?
Evet.
Gönderdim.